Mahkemesi Başkanım, çok değerli Danıştay Başkanım, değerli Yargıtay Başkanım, çok değerli bakanlarım, çok değerli milletvekillerim, Yargıtay ve Danıştay'ımızın çok değerli başsavcıları, Yüksek Yargı'nın çok değerli üyeleri, Yüksek Öğretim Kurulu'nun çok değerli başkanı, Hakimler ve Savcılar Kurulumuzun çok değerli başkan vekili ve üyeleri, Türkiye Barolar Birliği'nin çok değerli başkanı, kıymetli baro başkanlarımız, hukuk fakültelerimizin saygıdeğer dekanları ve başsavcılarımız, komisyon başkanlarımız, cumhuriyet savcılarımız, hakimlerimiz, kamu kurumlarımızın kıymetli başkanları, üyeleri, temsilcileri, değerli basın mensupları, kıymetli katılımcılar. Yargı Reformu Strateji Belgesi yenileme çalışmaları çerçevesinde düzenlediğimiz toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yargı ve adalet hizmetlerinin geliştirilmesinde bir yol haritası değeri verdiğimiz Yargı Reformu Strateji Belgesini katılımcı bir anlayışla yeniliyoruz. Tüm paydaşlarla buluşarak, hizmetin sunucusu ve yararlanıcısı olan tüm aktörlere danışarak en iyiyi, en doğruyu arıyoruz. Toplumun tüm kesimlerine güven veren bir yargı sisteminin inşasında yine toplumun tüm farklı seslerine kulak vermenin önemine inanıyoruz. Bugüne kadar az önce de ifade edildi, birçok farklı tema ve ölçekte toplantılar gerçekleştirildi. Başta Adalet Şurası olmak üzere uygulamadan gelen aktörlerle, bilim insanlarıyla, kamu kurumlarıyla ve sivil toplum kuruluşlarıyla tüm meselelerimiz bir araya getirildi ve bugün bu toplantıda bu fikri takibin bir sonucu olarak bir araya geldik ve bu zemini çok önemsiyoruz. Bu istişare toplantıları kıymetli katılımcılarımızın konulara bakış açısını öğrenmek, temel hedef ve faaliyetler konusunda düşünce ve eğilimlerini ölçmek ve istifade etmek açısından çok önemli bir fırsattır. Bu vesileyle nazik katılımları için tüm haziruna şimdiden şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli katılımcılar, yelkeni olmayana hiçbir rüzgar fayda etmez. Reform çalışmalarının da planlı bir stratejiye bağlanması bu anlamda çok önemlidir. Atılacak tüm adımlar, tüm paydaşları ilgilendirecek şekilde yargı reformu belgesiyle somutlaşmaktadır ve icra edilmektedir. Çalışmaların amacı, ekseni, takvimi de tüm bu uygulamalar şekliyle ortaya çıkmaktadır. Uygulama sonuçları da izlenerek belli periyotlarla bu belgeler güncellenmektedir. İlk olarak iki bin dokuz yılında hazırlanarak uygulamaya başlanan Yargı Reformu belgesi, Büyük ölçüde hedefe ulaşmış ve iki bin on beş yılında yenilenmiştir. Değerli Bakanımız Bekir Bozdağ Bey'in ve bu dönemlerdeki hem reformları hem daha önceki bakanlarımızın, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde reformcu, değişimci tüm bu çalışmaları bütün milletimiz yakından bilmektedir ve bunun üzerine daha da koyarak önümüzdeki dönemleri hep beraber inşa etmek hepimizin sorumluluğudur. Elbette gerek dünyada gerekse ülkemizde yaşanan gelişmeler bu strateji belgemizi yenileme ihtiyacını zorunlu kılmıştır. Bu nedenle bugün çok önem verdiğimiz bu toplantıyla da bu belgemizin çerçevesini oluşturacağız. Değerli katılımcılar, yeni yargı reformu strateji belgemizin vizyonu güven veren ve erişilebilir bir adalet sistemi olacaktır. Adaletin güven verici bu fonksiyonu üzerinde önemli durmak isterim. Güven veren adaletin hedefi temel hak ve özgürlüklerin, toplum hayatındaki huzur ve güvenliğin, sosyal beklenti ve memnuniyetin, yani kısaca topyekün varlık ve geleceğimizin garantisini ima etmektedir. Güven veren adalet, merkezine adalet değerini alan bir anlayıştır. Güven veren adalet, bu değeri yaşatma, koruma ve yüceltme kararının ifadesidir. Adalet her hal ve şartta güven verir. Toplum huzurunun, toplumsal barışın, toplum ve devlet düzeninin, hatta güçlü ekonominin temeli adalettir. Bu sebeple güven veren adalet derken, adalet dağıtma, adaleti sağlanma amacına özgülenmiş kurumlarımızın bu amaca uygun işleyişini sağlamayı, bunun önündeki engelleri de kaldırmayı amaçlıyoruz. Hukuku bir ülkede ölçülebilir bir değer haline getiren şeyin adil ve etkin işleyişiyle bir yargı sistemi olduğunu biliyoruz. Güven veren adalette insan odaklı politikaların hayata geçirilmesini kastediyoruz. İşte bu perspektif insanı adaletin nesnesi değil, öznesi haline getirmektedir. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın sözüne çağdaş bir yorum geliştirmektir. Bunun için mahkemeleri soğuk duvarlarıyla tarif edilmeyen bir vatandaş dostu sistem kurma yolunda ilerliyoruz. Hizmet gereklerine uygun fiziki mekanlar elbette bu hedefin parçasıdır. Yine ileri teknoloji bu hedefin parçasıdır. İyi uygulama örnekleriyle adalete erişimi güçlendirerek vatandaş memnuniyetini artırmak ise işin özüdür, işin esasıdır. Adaletin kapısına gelen herkes hakkına erişeceğinden emin olmalıdır. Bu kapıyı çalan herkes saygın bir muameleye tabi tutulmalıdır. Ve her bir vatandaşımız evine dönerken bu kapıdan asgari bir memnuniyetle ayrılmalıdır.
Değerli katılımcılar, güven veren adalet bir taraftan da yargı mercilerinin gerçek anlamda bir son çare, başvurulacak son merci haline getirilmesidir. Bunun için alternatif uyuşmazlık çözüm yollarının işletilmesi, toplumun sorun çözme yeteneğinin geliştirilmesini önemli, dikkatle takip ediyoruz. Yargısal adaletin yollarını açık ve hazır tutmak kadar toplumun sorun çözme kültürünü geliştirmek de, sulh ve anlaşma yollarını teşvik etmek de elbette değerlidir, gereklidir. Bu nedenle alternatif çözüm yollarının geliştirilmesi reform yaklaşımlarımızda ayrıcalıklı bir yere sahiptir. Bu anlayışla sistemimize kazandırdığımız arabuluculuk ve uzlaştırma müesseselerini de oldukça önemsiyoruz. Bu müesseselerin daha etkin yargılamalara katkıda bulunmak amacıyla yine bu toplantılarda reform etmeyi de amaçlıyoruz. Çerçevesini de genişletmeyi, kapsamını da genişletmeyi ayrıca arzu ediyoruz. Değerli katılımcılar, güven veren adaletin bir diğer boyutu da adına karar verilen milletle sağlam bir iletişim köprüsünü kurmaktır. Toplumun ilgi ve desteğine mazhar olamamış bir sistem ne kadar adil olursa olsun sahipsiz kalacaktır. Bu sebeple kamu denetimi ve eleştirisine açık olmak önemsediğimiz bir aşamadır. Özde adalet kadar gözde adalet duygusunu da gözetmek durumundayız. Adaletin varlığı yanında görünür ve algılanır olmasına da yönelmek durumundayız. Yargı mercileri kanuna, hukuka ve vicdana dayalı hakikatini topluma yeterince anlatamazsa başkalarına kendi yalanlarını tedavüle sokma imkanı verir. Bu hakikati anlatma aracı elbette kararlardan başka bir şey değildir. Hepimiz biliyoruz ki hakim kararıyla konuşur. Madem ya- kararlar yargının en temel ifade aracıdır, öyleyse bu ifade aracını da doğru ve yeterli biçimde kullanmak hakimlerimizin en önemli vazifesidir. Özellikle mesleğe yeni başlayan yargı mensuplarımızın kararlarında hukuki olarak doğru ve doyurucu gerekçeleri kamus namustur diyerek güzel Türkçemizle ortaya koymaları en tabii beklentimizdir. Bu beklentinin karşılanmasında en vazgeçilmez katkı eğitimle sağlanan temel olacaktır. Bu çerçevede H S K ile ortak çalışmalar neticesinde duruşmaları da aksatmayacak şekilde özellikle mesleğe yeni başlayan arkadaşlarımızın meslek içi eğitimlerini önümüzdeki hafta kamuoyuyla paylaşacağız ve başlatmayı da inşallah gerçekleştireceğiz. Bunu çok önem veriyoruz.
Bu sebeple özel olarak yargı mensuplarımızın, genel olarak ise hukukçularımızın yetiştirilme sürecinin gözden geçirilmesi, üniversite eğitiminden başlayarak meslek öncesi ve meslek içi eğitimlerin reforme edilmesi acil bir ihtiyaç olarak önümüzde durmaktadır. Gerçekten hakim savcı aday mülakatına, hukuk fakültesi dekanlarımızı şöyle bir imkan olsa da mülakatta sorulan sorulara, bir müsaade nedir sorusuna cevap veremeyen hukuk fakültesi mezunlarının o tablosunu şöyle imkan olsa da bir izlesek, gerçekten belki sadece hukuk fakültesi değil, lise eğitiminden başlayarak belki daha öncesinde adalet duygusu anlamında çok önemli yapmamız gereken işler olduğunu, keza akademi eğitimleri boyutuyla da bu konuda bir öz eleştiri de yaparak bunu söylüyorum. Ki aramızda akademide hakim savcı adaylarımız var. beş yıl önce eğitim almış arkadaşlarımız var. on yıl önce, yirmi yıl önce eğitim almış arkadaşlarımız var. Bir masada eğitimleri nasıl daha iyi alırızı bugün konuşacağız. Konuşmak istiyoruz ki hem hukuk fakültelerinde, çok teşekkür ediyorum YÖK Başkanımıza, çok değerli hocalarımız burada. Bu sorun hepimizin sorunu. Bunu beraber masaya yatırmayı amaçlıyoruz. Yine hukuk mesleğine girmeden önce bir devlet sınavı hususunda da başkanımızın, Barolar Birliği Başkanımızın da ifade ettiği, YÖK Başkanımızın da ifade ettiği bu bir ihtiyaçtır. Bunun çerçevesinde bugün yine değerli fikirleri alarak artık adımını koymak kararını vermek istiyoruz. Hakim savcı yardımcılığını da süresini, kapsamını bugün çok değerli katılımcılarla sizlerden dinlemek istiyoruz. Önümüzdeki yargı reformu belgesinde önem verdiğimiz başlıklardan birisi. Değerli katılımcılar, geciken adalet vicdanları yakan bir ateşe dönüşür. Bu ateşi hukukla, hukukun sınırları içerisinde behemahal söndürmek gerekiyor. Adaletin hızlı ve zamanında tecellisi de bu sebeple güven veren adalet vizyonunun bir başka unsurunu oluşturmaktadır. Hukuk ve yargılama güvenliğine halel getirmeden adil süreçlerin hızlanması, vatandaşlarımızın hakkına gecikmeden, iş işten geçmeden ulaşması en önemli hassasiyetimizdir. Bu çerçevede hem kurulan istinaflar, hem e, insan kaynaklarının artırılması, teknik kapasitelerin artırılması hususunda hükümetlerimizin çok önemli başarıları oldu. Ve son olarak yargıda hedef süre uygulamasıyla da önümüzdeki yılbaşından itibaren artık vatandaşların da gözlemci olarak katılacağı ve dava açıldığında, soruşturma başladığında yargının kum saatinin işleyeceği bir sistemi hep beraber inşa edeceğiz. Böylece yargı süreçleri daha şeffaf, daha öngörülebilir bir sürece kavuşacak. Elbette amacımız hızlı değil, makul ve gerektiği bir sürede tamamlanmasıdır. Yoksa delillerin daha sübuta ermeden ben süreyi bitirdim, kum saati bitti diye dosyayı kapatmak değil arzumuz. Makul olması gereken sürede yargılamanın kendi mantığı içerisinde maddi gerçeğin ortaya çıkacak şekilde makul bir sürede yargılamanın tamamlanması. Ama bir keyfilikle ya da insan kaynağı eksikliğinden davaların uzaması, bugün git öbür ay gel, sekiz ay sonraya duruşma veren sistemleri biz merkezden görmek, bu konuda hem teftiş, hem eğitim, hem takviye, hangi konuda ne ihtiyaç varsa bunu da bakanlık olarak, H S K olarak gerekli tedbiri almayı bir borç biliyoruz. Bu nedenle bu sistemi önemsiyoruz. Değerli katılımcılar, güven veren adalet yaklaşımı pardon sözünün yargının lügatinden silinmesidir. Güven veren adalet, başta tutuklama tedbiri olmak üzere temel hak ve özgürlüklerin sınırlandırılmasında terazi hassasiyetinin gözetilmesidir. Geride bıraktığımız on altı yılda çok önemli reform çabalarıyla önemli adımlar atıldı. Örneğin tutuklama bir tedbir olarak oldukça sıkı şartlara bağlandı. Adli kontrol ise gerçek bir tutuklama alternatifi haline getirildi. Ancak hayata geçirilmesi ve uygulamaları konusu en az yapılan düzenlemeler kadar önemlidir. Unutulmamalıdır ki temel hak ve özgürlüklere orantısız müdahaleler, uzun süren soruşturmalar, açılmayan davalar haklı eleştirilere neden olabilmektedir. Yine bu tür müdahaleler yargısal tasarrufların meşruiyetine ve yargıya olan toplumsal desteğe de zarar verebilmektedir. Yargı yetkisinin kullanımı asla ve asla insan haklarına saygı ve adil bir yargılamanın gerekleriyle çelişen bir faaliyet değildir. Tam aksine bu ilkelerden güç ve kuvvet bulan, bu ilkeler sayesinde yol alan bir faaliyettir. Elbette yargı yetkisi bağımsız ve tarafsız yargı mercileri tarafından kullanılmaktadır. Hiçbirimizin yargı adına vekaleten konuşma hak ve yetkisi bulunmamaktadır. Yeri geldiğinde kamusal eleştirinin pek tabii biçimde konusu olan yargı kararları herkes için, hepimiz için bağlayıcıdır. Somut uyuşmazlıkları sonuca bağlama, yani yargı yetkisini kullanma münhasıran yargı organlarına aittir. Ancak yargısal adaleti sağlamanın yasal ve kurumsal imkanlarını oluşturmak hususunda da yasamanın ve yürütmenin görev ve sorumluluğu bulunmaktadır. Keza toplumun yargıya olan güven duygusunu yaralayan hatalar mevzuattan ve uygulamadan kaynaklanabilir. Bunları el birliğiyle gidermek hepimiz için ortak bir görevdir. Hataları gidermek, eksikleri tamamlamak, ihtiyaçları karşılamak için son on altı yılda çok önemli mesafe aldık. Elbette bu çalışmaları hepimiz biliyoruz. Burada tekrar ederek vaktinizi almak istemiyorum. Bu fiziki yatırımlar, teknik kapasitelerin artırılması ne kadar büyük ve anlamlı olursa olsun, adalet hizmetlerinin kalitesini belirleyen temelde insan unsurudur, insan kalitesidir. Vatandaşlarımızın adalet hizmetlerinden memnuniyetini, sisteme güvenini temin eden de budur.
Adalet hizmetlerinin görülmesi için modern binalar inşa etmek gereklidir, önemlidir ama bizatihi adaletin garantisi değildir. Adaletin yegane tecelligahı iyi yetişmiş hukukçuların aklı, muhakemesi ve temiz vicdanıdır. Bunu söylerken sadece hüküm makamındaki hakimi kastetmiyorum. Zira adalet kürsüdeki hakimin bağışladığı, lütfettiği bir armağan olmamıştır, olmayacaktır. Hakim muhakemenin merkezi figürüdür. O yüzden herkes hakimin adaletinden söz eder. Hakimin hükmü denir. Hakimin hükmündeki isabeti derecesinde övülür veya yerilir. Oysa muhakeme de kolektif bir çabayı gerektirir. Hakim, savcı, avukat, yazı işleri, kalem, bilirkişi vesaire kolektif bir çabayı ve süreci aslında ifade eden bir durumdur. Böylece yargının kurucu unsuru olan avukatları yine teknik katkısıyla yargılamanın önünü açan ya da engelleyen, geciktiren bilirkişileri hesaba katmadan adil ve etkin işleyen bir sistem kuramayız. Elbette çok önemli reformlar yaptık ama reformların uygulanması elbette reformların yapılması kadar önemlidir. Bu sebeple savunma ve avukatlık mesleğinin güçlendirmesine yönelik çalışmalar üzerinde hassasiyetle duruyoruz. Eksikleri inkar etmiyoruz. Geliştirme ihtiyaç duyan alanları göz ardı etmiyoruz. Ve artık baro başkanları vaatlerde ve gündem olmaktan da çıksın. İçişleri Bakanlığımızda çalışmaları sürdürüyoruz. Belli bir kıdemde avukatlara yeşil pasaport hususunda elbette netleşince söyleyeceğiz ama bu konuda çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Takip edeceğiz. Elbette zorlukların farkındayız. Bu zorlukların en başta ele aldığımız konunun tabiatından kaynaklandığını hatırda tutmak zorundayız. Yargıdan, yargı mercilerinden söz ederken bir idari teşkilattan, hiyerarşik bir yapıdan bahsetmediğimizi, bir taşra örgütlenmesinden bahsetmediğimizi hepimiz biliyoruz. Yargı mercileri görevlerini bağımsızlık ve tarafsızlık ilkeleri doğrultusunda anayasal teminatla icra etmektedirler. Ve tüm bu çalışmalarda yargı mercilerinin kendi tabii mecraları ve anayasal sınırları içindeki işleyişine karışmamak ama bu işleyişin tabi olduğu yasal ve kurumsal çerçeveyi geliştirmek, iyileştirmek politikalarımızın nirengi noktasını oluşturmaktadır. Yaklaşık on milyonun üzerinde bir dosya yargılamada savcı, ilk derece, istinaf, Yargıtay, Danıştay, Anayasa Mahkemesi önüne gelirken onlarca ya da belli sayıdaki dosya üzerinden tüm yargıyı töhmet altına bırakmak, hepimiz için tuz mesabesinde olan yargıyı, adalete zarar vermemekte, haksız ithamlarda bulunmamakta ayrıca dikkat etmemiz gereken, toplumsal olarak dikkat etmemiz gereken bir husus olduğunu bu vesileyle ifade etmek isterim. Değerli katılımcılar, Sözlerimi toparlarken Türkiye'de yargının ve adalet hizmetlerinin aktüel performansını değerlendirirken gözden kaçırmamamız gereken bir özel noktanın da içinden geçtiğimiz çok özel bir tecrübe olduğunu hatırlatmak isterim. Bu tecrübe Türk yargısına bağımsızlık ve tarafsızlığın değerini, hukuka ve vicdana bağlılığın önemini, aklın ve muhakemenin kıymetini çok büyük bir bedel karşılığında öğretmiştir. Akıl ve muhakemeyi değersizleştirip yerine ideolojik adanmışlığı ikame eden bu kişilerin ülkemizi nasıl bir felaketin, yargıyı nasıl bir felaketin eşiğine getirdiğini on beş Temmuz'da çok canlı biçimde gördük. İstikameti hukuktan ve vicdanından değil, bağlı olduğu örgütten, örgütün elebaşından alan FETÖ mensupları sonuçta bu ihanetin hesabını hukuk önünde vermeye başlamışlardır. Adalet mekanizmasını araçsallaştıran FETÖ, yargı sistemine, milletimizin adalet beklentisine ve adalete duyulan güvene de en büyük kötülüğü yapmıştır. Yargı sistemimiz başta olmak üzere Türkiye on beş Temmuz'dan sonra devlet içindeki bu örgütlü yapıdan kurtulmak için kararlı bir mücadele ve arınma sürecini başlatmıştır. Bu süreci başarıyla tamamlamaya azimliyiz, kararlıyız. Bu arınma sürecine yeniden bir inşa sürecinin eşlik etmesi gerektiğini hepimiz biliyoruz. Bu bir zorunluluktur. Arınma sürecinin akabinde bir inşa sürecini, bir reform sürecini hep beraber gerçekleştirmek zorundayız. İşte bugünkü çaba da bu amaca matuf bir çabadır. FETÖ ile mücadele aynı zamanda Türk yargısının bir bağımsızlık ve saygınlık mücadelesidir. Bu mücadeleyi yargının saygınlığını yükselterek, toplumun adalet inancını yücelterek sürdüreceğiz. iki bin on dokuz yılını bu anlamda yeni bir başlangıç olarak görüyoruz. Yargının kendi yaşadığı travmayı da atlatarak daha adil, daha hızlı, daha etkin ve toplumun tüm fertlerine güven vererek yol alacağına inanıyoruz. En geniş anlamıyla bir terörle mücadelemiz de hak ve özgürlük mücadelesidir. Bu mücadeleyi de yine hukukla, hukukun sınırları içinde ve adalet anlayışıyla sürdüreceğiz. Bir tek suçlunun bile cezasız kalmaması ama diğer taraftan bir tek masumun bile haksızlığa uğramaması temel hassasiyetimiz, temel beklentimizdir. Değerli katılımcılar, hedeflediğimiz şeyler toplumun arzu ve beklentilerinden farklı şeyler değildir. Sıhhiye Adliyesi'nde Ağır Ceza Başkanı'ndan Sıhhiye Adliyesi'nin karşısındaki simit satan simitçi esnaf kardeşime, karşıdaki dil tarih coğrafyadaki dekandan e, öğretim görevlisine, oradaki öğrencisine, yoldan geçen taksici esnafa kadar herkesin aslında beklentisi aynıdır. İster Adalet Bakanı, ister Yüksek Mahkeme Başkanı, ister Baro Başkanı olalım, ister milletvekili olalım, hakim, savcı, avukat olalım, bilim insanı olalım. Hepimiz bu toplumun parçasıyız. Ve varlığı topluma güven veren ne varsa bunları tahkim etmek, yokluğu topluma endişe veren ne varsa bunları da temin etmek hepimizin ortak arzusudur. Öncelikle de bizlerin sorumluluğudur. Hedefimiz bellidir. Toplumun huzur ve asayişinden ödün vermeden Türkiye ileri demokrasilerin periferinde değil, tam merkezinde yer almalıdır. Hukukun, adaletin ve özgürlüklerin çıtasını hep daha yükseğe taşımalıdır. Bugüne kadar tüm çabalarımız bu yönde, bu amaca matuf olmuştur. Bundan sonra da bisikletin pedalını çevirmek gibi reformlar bitmiş tükenmiş şeyler değildir. Daha fazla geliştirerek, daha fazla ilerleyerek bu hedeflerimizi gerçekleştireceğiz. Bütün yollarımız demokrasiye çıkmalıdır. Hukukun üstünlüğüne, temel insan haklarına güven veren bir adalete bağlanmalıdır. Bu hassasiyetle yargı reformu strateji belgemizin hazırlanmasına verdiğiniz katkılar için şimdiden teşekkürlerimi sunarım. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunarım. Sağ olasın.